Abdestli olan bir insanın şeytan yanına yaklaşamaz. Manevi bakımdan böyledir. Yaklaşsa bile tesir edemez. Adam mesela itfaiyeci ateşten etkilenmeyen elbise giyiyor, ateşin içine giriyor. Yanmıyor. Elbise giydi. Müslüman da öyle olur. Müslüman da abdestli gezdiği zaman şeytan ona tesir edemez. Abdestsiz olduğu zaman yerden yere çalar. Yap şu günahı. Yapmam ya. Yap yap hadi. Hayır yapmam. Yap yap bilmem ne. Acaba yapsam mı ki? Yapsam nasıl olur? Tevbe ederim, <laughs> Allah affeder, hacca giderim, abdest alırım. Yanaştırır, yanaştırır, sonunda ille yaptırır onu. Tuh der. Günahı işledikten sonra hay Allah, gene şeytana kandık ya der. O kadar ısrar ediyordum yapmayayım diye, bak şeytan gene kandırdı sonunda. Neden? Abdestsiz olduğundan tesiri kuvvetli. Abdestli olduğu zaman tesiri olmaz. Bunu elektrikle de izah edebiliriz. Yalıtkan bir elbise giydiği zaman elektrik çarpmıyor insana. Pabuçlarının altı lastik olduğu zaman bilmem ne filan, elektrik vücuduna geliyor ama akmadığı için çarpmıyor. Ama iletken olduğu zaman tele dokundu mu kömür oluyor adam. Neden? Oradan toprağa vız diye geçiyor, geçerken de yakıyor vücudunu, kömür ediyor. Yani abdest almak böyle korur insan. Peygamber Efendimiz yapmış. Peygamber Efendimizin adeti. Siz de abdestli gezin ki korunmuş olasınız. Yani faydası var. Yani yangının olduğu yerde yangından sizi koruyacak bir elbise giyip de geçmek istemez misiniz? Onun gibi. Abdestli olun devamlı. Her gün zikir vazifelerinizi yapın. Hocam işte bak bunu da başka hocalar söylemiyor bize. Tamam, başka hocalar söylemiyor ama Kur'an-ı Kerim söylüyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenü zkurullaha zikren kesira ve sebbihuhu bükreten ve esila. Ey iman edenler, Allah'ı çok zikredin. Sabah akşam ona tesbih edin. Ayet değil mi bu? Duymadınız mı? Duydunuz. Vezkür isme rabbike bükreten ve asila. Sabah akşam Allah'ın adını zikret diye ayet değil mi bu? Ayet. Fe izâ kudiyetis salatu fenteşiru fil ardı vebtegû min fadlillahi vezkurullaha kesîren leallekum tuflihun. Cuma suresinde Allah'ı çok zikredin ki felaha eresiniz diye duymadınız mı? Duydunuz. Zikir vazifelerini yapacaksınız. Hocalar söylemiyorsa eksik bırakıyor. Söyleyen hocalar var da her hoca söylemiyorsa demek ki eksik bırakıyor.